Bugün Minecraft oynuyoruz ama çakıllardan O P eşyalar düşüyor. O O P eşyaları kullanarak üç farklı boss'u yenmeye çalışacağız. Hepsi birbirinden güçlü. Acaba yapabilecek miyiz? Böyle videoların devamı için lütfen aşağıdan like atıp abone olur musunuz? Bir de yorum yaparsanız çok sevinirim. Bana en büyük desteği yapmış olursunuz. Küçük bir kanalım, gelişmem lazım. O zaman hadi videoya geçelim. Videonun bazı kısımlarına sesim boğuluk çıkmış. Videoyu hastayken çektim. Kusura bakmazsanız sevinirim. O zaman uzatmadan videoya geçelim. Ve başladık. Bu kısımları hızlı hızlı geçerim büyük ihtimal. Aha, bir tane çakıl buldum. Bir kıralım bakalım ne çıkacak. Ve o o bu, ba bu bayağı iyi. Bu fazla iyi. Bu ne böyle? Netherite block. Bize bunlar lazım olacak çünkü karşımızdaki bosslar bayağı güçlü olacak. Yani bunlar az bile bence. Çok iyi. Bir tane daha kırıyorum. Ve çok iyi. Kırılmazlık, koruma. En güzeli Enchantlı Apple çıktı ve beş tane. Şöyle birazcık daha kıralım. O burada bayağı çakılı var. Şuraya bak. Gerekli malzemeleri buradan toplarız. Şöyle kürekle buldum. Bunları hızlı hızlı kazalım. Aynen, o şuraya bak. Çok iyi. Yani buradan bir şey bulamazsam ne yapayım ben? Şuraya bak. Elytra var. Elytra'mız var. Hemen alalım. Tam set netherite yaptık. Bu da iyi. Birazcık daha golden apple ve benim bir site olmuş. Ne? Bayağı fazla var. Tamamdır. Gerekli her şeyi aldım. Bayağı bir şey topladık. Bunlar bana yeter. yirmi beş tane ender gözü topladım. Belki ejderhayla saldırırız. Hatta önce ejderhaya saldıralım. Ejderhayı öldürelim zaten. Hazırım şu an. Ejderhayı gayet kolayca alırız. Ejderhayı öldürdükten sonra <clears throat> yeni bosslarla kapışalım. Şöyle atalım bakalım. Bu taraftan.
Aha. Buldum. Tamamdır. Tamam. Ya ölmem büyük ihtimal. Bir sürü enchant yapalım var. Kolayca alırız. O zaman giriyorum. Ve geldik. Hemen şunları kıralım. Çok iyi. O, dur dur. Allah belanı. Ah! O Elytra bir işe yaramadı. Ya böyle ölürsem yani ne diyeyim? Tövbe. Tamam. Tamamdır. Oo. O ölmedim. Güzel. Tamamdır. Bitti. Oh be, sonunda inmiyor aşağıya. Şimdi asıl olayımıza gelelim. Ejderhayı yendik. Ejderhada bir sıkıntı yok. Şimdi biz öbür bossları çağıralım. Bossları çağıracağım çünkü nerede olduklarını bilmiyorum. Ben direkt komutla onları burada çağıracağım. Burada kapışalım. Hazır alanımız var. O zaman ilkini çağıralım. Çağırdım. İlk güçsüzle başlarım. Bu öbürlerine göre güçsüz. Şöyle bir saldıralım bakalım. Şu an normal örümcek gibi davranıyor. Böyle bunun böyle olmaması lazım. Bunun bu fazla güçsüz galiba. Ya dikenler etkisi veriyor. Evet bak ben ona vuruyorum, o da bana aynı hasarı veriyor da bu çok şey oldu ya. Bu güçsüz. Bunu geçelim. Ve çağırdım. O o o o çağır çağırmaz ne oluyor? Ta nereye çıktı? Şuna bak. Kocaman adıran aşağı düşeceksin gel buraya. Seninle kapışacağım ben. Magma Lord. Ben buna yanaşamıyorum ki. Aha. Gel. Oo. Oo. Gel gel. Ha, indirmeni ezdi. Hemen alırım seni. Yanmıyorum, sıkıntı yok. Şöyle direkt dibine girip vuralım. Aha. Lan ne oluyor? Lav falan bırakıyor. Küçük küçük hallere geldi. Yanaşamıyorum, bir dakika. Ne oldu ya? Burası duman oldu. Devam edelim. Gel bakalım, gel. Gel. Oo. Ya bir rahat dur, rahat. Çok yukarı duruyorsun. O değil de ateş direncimiz olmasa biz buna gebeririz hemen ya. Ateş direnci bizi kurtarıyor. Yoksa biz buna şimdiye ölmüştük. Bir sonraki boss belki daha iyi olur. Ama şunu bir bitirmemiz lazım.
Öl artık. Bitti. Oh, bu ne ya? Bitti sonunda. Şunun haline bak şu. Aha bir dakika, bir şey düşmüş. Magma bot. Ateş çıkıyor. Garip, arada bir ateş çıkarıyor bastığımız yere. Güzelmiş. Tamam, son lavı da kapattık. Ortamı temizleyelim, bir sonraki boss'a geçebiliriz. Bu boss'ta çağırmadan önce bir videoya like atıp abone olsanız çok sevinirim. Bak arkadaşlar çok lazım, lütfen. Abone olun, like atın, beğenin, yorum yapın. Ya siz biliyorsunuz hadi ya. Bir bin abone olursak çok mutlu olurum. Lütfen hadi. Yaparsınız sizler. O zaman hemen çağıralım bir sonraki boss'umuzu. Geldi. Oo. Bir dakika. Kıpırdayamıyorum. Yapma. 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 Hayır. Hayır. Kı- Tamam, kaçabiliyorum. Kaç. Yapma. Yapma. Ee, tamam. Oo. O ne? Önümü göremiyorum. Yapma, düşerim bir yere. Havalan. Heh. Oh be. Nerede? Şu an, şu an orada. Aa, beni peşiyor. Oo, bu, bu, bu çok sıkıntı. Nasıl yeneceğim bunu ben? Aha, yavaşlarım yine. Ay, zıplayamıyorum da. Ah! Nasıl, nasıl iler... Lan kaldım böyle. Galiba bıraktı. Bunu nasıl yeneceğiz? Bu ışını falan da atar. Apple'ları yiye yiye saldıracağım. Başka çarem yok. Yürüyemiyorum. Yanıma gel. Geliyor. Geliyor. Ah. Oo, geldi. Geldi. Oo. Aa, öleceğim. Ye. Hayır. Hayır. Tamamdır. Oku bulduk. Ama şöyle bir şey var. Benim zırhlarım kırılmak üzere ve göğsüm kırılmış bile. Bu, bu oklarla uzaktan uzaktan dürteceğiz. Başka çaremiz yok. Bu ölmüyor. Şöyle vursam. O. Ben niye? Aha, yavaşladık. Dur. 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 Ah. Hayır. Hayır. Tamam. Bu sefer hazırım. Çok sıkıntılı olacak ama hadi bakalım. Ya ben Warden'la kapışmak istiyorum da. Çık git. Hayır, geliyor. Geliyor. Aa, fişek at. Ah. Geliyor, hala peşiyor beni. Buradan oklayacağım. Burası daha yüksek. Daha güvenli.
Oo, bir an bana atıyor zannettim. Aha orada. Dur bir dakika. Sabit dur. Acaba ok yetecek mi? Dur. Patlama oldu. Lan aşağı düşeceğim. Tamam, böyle böyle devam edelim. Bence bu ölümsüz ya. Bu ne böyle? Kaç kez vurmam lazım benim buna? Olabilir. Warden'ın güçlü versiyonu. Yani her şey olabilir. Burası artık onun, yapacak bir şey yok. Ölmüyor. Şuna bak. Şöyle hazırlanayım. Geliyor, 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 geliyor. Gir. Hatta biz birazcık daha çakıl bulalım çünkü zırh mır kalmadı üzerinde. Heh, çok iyi. Doğru düzgün zırh çıkmadı ya, bir dakika. Başka bir çakıl yığını bulalım. Tamam, bunlar bize yeterli. Şimdi bir yer bulalım ve orada kapışalım. Tamam, burası iyi. Burası güzel. Gayet düz. Ve çağırdım. O. O bu ne? Abi bu nasıl bir görüntü? İki tane kişilik kapışıyorum. Zehirlendim. Abi bir dakika. Gel buraya gel. Oo. Oo, oo yavaş. Dur. Bu beni zıplatıyor. Bir dakika. Ben hangisine vurmam lazım? Tamam bekle. Ee, yapacağım. Çok hızlı saldırıyor. Oo. Bu arada oyunu sabah yaptım böyle güzel bir görüntü görün diye, haberiniz olsun. O zaman devam edelim. Oo. Oo yapma. Bir dakika. Öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim.
Abi ittiriyor bir de. Oh. Artık ölür müsün? Sana da vurmam lazım. Bitti. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videonun devamı için aşağıdan like atıp abone olun. Ve yorumlarda hangi boss'un daha iyi olduğuna siz karar verin. O zaman hadi görüşürüz.